İslam fetihleri işgal hareketleridir. Emevi'nin, Abbasi'nin, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın ortaya koyduğu İslam sahte İslam'dır. İslam'ın karikatürüdür. Bu imparatorluklar İslam'ın birçok açık hükmüne aykırı hareket etmişler.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. Yeni bayına tekrar beraberiz. Bu hafta her zaman olduğu gibi araştırmacı yazar, ilahiyatçı Sayın İhsan Eliaçık'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bu hafta ben size Medine Sözleşmesi'nden Taliban'a uzanan yolu sormak istiyorum hocam. İslam ilk olarak neydi? Nasıl ortaya çıkmıştı? Ne için ortaya çıkmıştı? Şimdi ise geldiği nokta Taliban'la beraber böyle baskıcı, şeriat adı altında bir totaliter bir rejim haline dönüştü. Tamamen insan haklarından ve demokrasiden uzak. Neden böyle oldu? Gerçek İslam bu değil diyenler haklı mı? Gerçek İslam nedir? Günümüze uzanan bu yoldan kritik kilometre taşları için neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi bu sorduğunuz soru derinlemesine bir İslam tarihi analizi yapmayı gerektiren bir sorudur. İslam tarihinde Müslümanların dünyada çöküşü nasıl oldu? İslam tarihinde neler vuku buldu? İslam ne diye başladı? Nasıl yoluna devam etti ve şu anda ne hallere düştü? Şimdi öncelikle şunu ifade etmekte yarar var. Diğer dinlerin ve dünyayı kurtarmak için insanları iyiliğe, doğruluğa, adalete çağıran bütün dinlerin ve mezheplerin, yolların, devrimlerin, ideolojilerin başına gelen İslam'ın da başına gelmiştir. Yani İbn Haldun'un dediği gibi doğarlar, büyürler, olgunlaşırlar ve ölürler. Sonra bu döngü tekrar ederek devam eder. İslam tarihiyle beraber dinler tarihine baktığımız zaman yeryüzünde zulüm arttığı ve adalet ihtiyacı ortaya çıktığı an peygamberlerin ortaya çıktığını, büyük düşünürlerin kriz anlarında zuhur ettiğini ve büyük toplumsal hareketlerin baş gösterdiğini görüyoruz. Ancak bunlar doğuyorlar, büyüyorlar, olgunlaşıyorlar, vereceklerini veriyorlar ve dünyaya verecekleri bir şey kalmadığı zaman ve dünyadan alacakları bir şey olmadığına inandıkları zaman da tarihten çekiliyorlar. Büyük İslam düşünürü Biruni Kitabul Hint adlı kitabında der ki Hintlilerin bu hallere düşmesinin sebebi kendi zamanında, kendi çağında Hindistan'ın böyle geri kalmasının, pejmürde bir yaşama maruz kalmasının sebebi medeniyet gururudur der. Yani Hintliler bütün dinlerin kendilerinden çıktığını, bütün tanrı isimlerinin kendilerinde olduğunu, hatta 4000 tane tanrıları arasında kendisinin tek tanrı olduğunu iddia eden tanrıların da olduğunu, bu tek tanrıcılığın da Hindistan'dan Orta Doğu'ya yayıldığını söylerler. Bununla övünürler. Her şeyin kaynağı bizdik derler ve dünyadan kendileri dışında bir şey almaya ihtiyaçları olmadığına inanırlar. Ve bu şekilde İslamiyet ortaya çıktığında da ondan da bir şey alacakları olmadığına inanıyorlardı ve İslamiyet'in Orta Doğu'da ortaya çıkışını küçük gördüler. Burun büktüler, dönüp bakmadılar. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok, her şey bizde zaten var dediler. Onun için geri kaldılar. Onun için yoksul, fukara, gelenin gidenin sömürdüğü, işgal ettiği bir ülke durumuna düştüler. Biruni böyle söyler. İslam dünyası da Batı'ya karşı aynen Biruni'nin dediği gibi oldu. Batı'da aydınlanmanın ortaya çıkması ve bir takım gelişmelerin kaydedilmesi, reform ve Rönesans hareketleriyle beraber İslam dünyası tarafından genel hatlarıyla, hepsi değil tabii ama genel hatlarıyla burun bükerek, onlar gavur, onlar da kim denilerek karşılandı. Ve Batılılar aldı başını gitti, İslam dünyası yerlerde sürünüyor. Aynı şey şu anda Batılılar için de geçerlidir. Onlar da bir dönem yükselirler, bir yere gelirler. Sonra kendileri dışında bir hareket yükselince daha iyi, daha güzel şeyler onların yaptığını görünce burun bükerler, gururla yaklaşırlar. Onlardan alacağımız bir şey yok derler. Onlar da bu şekilde tarihten çekilir. Tarihin yasası budur. Kim benim başkasına verecek hiçbir şeyim artık yok, başkasından alacak herhangi bir ihtiyacım da yok dediği an durur. Tarihten çekilir. Onun yerine insanlığın ihtiyaçlarını karşılayacak, başkalarının ihtiyaçlarıyla kendini büyütecek, geliştirecek yeni hareketler, yeni dinler, yeni fikir akımları, yeni ideolojiler doğar. Bu yeryüzünde yaşamış bütün topluluklar için Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar, Mecusiler, Avrupalılar, Doğullar, Batılılar, Hintliler, herkes için geçerlidir. Yeryüzünün yükseliş ve çöküş yasası budur. Şimdi buradan baktığımızda aslında İslamiyet Hicri 61 yılında Kerbela olayından sonra doğduğu topraklara gömülmüştür. Müslümanlar medeniyet gururuna kapılmıştır. Son hak din bizde, kimseden alacak bir şeyimiz yok. Avrupalılar, gavurlar da kim oluyor diyerek kendi kendilerine bir kibrin içerisine girmişler. Kendini dışarıya kapatmışlar. Gavur icadı diye alınması gereken şeyleri, ihtiyacı olan şeyleri almayı reddetmişler. Hala da birçoğu öyledir bir İslam ülkesinin. Ve bu da kendini geliştirme, dünyada diğer insanların ihtiyaçlarını karşılama ve ihtiyaçlarını onlarla karşılama yeteneğini tamamen kaybetmiş oluyorlar. O da kendi içerisinde bir çöküntüye sebebiyet veriyor. Peki Kerbela'dan sonra eğer İslamiyet doğduğu topraklara gömüldüyse şu ana kadar olanlar ne? Emeviler ne? Abbasiler ne? Selçuklular ne? Osmanlılar ne? Yeryüzünde bir sürü İslamiyet adına imparatorluk ortaya çıktı. Bunlar İslam'ın sancaktarlığını, bayraktarlığını falan yaptığını söylüyorlardı. Bunlar hepsi boştur, hepsi hikayedir. Bunlar İslam'ın karikatürüdür.
Bunlar yeryüzünde işgal hareketleridir. Evet, İslam fetihleri işgal hareketleridir. İstanbul dahil, Kahire dahil, Suriye, Şam, Anadolu, Afganistan, Hindistan, İran dahil. Bütün buralar İslam fetihleri adı altında Müslüman Arap orduları tarafından işgal edilmiştir. İslam fetihleri adı altında Müslüman Arap orduları tarafından işgal edilmiştir. Peki İslamiyet bunlara cevaz veriyor mu? Hayır. İslamiyet savunma dışında hiçbir ülkeye saldırmaya izin vermez. Ancak zulüm altında inleyen bir halk seni çağırırsa, ihtiyacım var, zulmün ortadan kalkması için bana destek ol derse, destek olabilirsin ama zulüm bitince oradan anında geri çekilmek durumundasın. Bunun da istismar edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla İslamiyet nerede yaşıyor peki? Kerbela'dan sonra nereye gitti? Toprağın altına mı girdi? Doğduğu topraklara gömüldü. İslamiyet Kur'an-ı Kerim sayfalarında bir, dervişlerin irfanında, ulu ozanların deyişlerinde, sazlarında, şairlerin şiirlerinde ve mümin yüreklerin kalplerinde, inançlarında, kıyıda kenarda yaşayarak gelmiştir. Gerçek İslam budur. Emevi'nin, Abbasi'nin, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın ortaya koyduğu İslam sahte İslam'dır. Bu İslam değildir. İslam'ın karikatürüdür. Buna bakarak İslamiyet'in bu olduğunu iddia edemez. Bu imparatorluklar İslam'ın birçok açık hükmüne aykırı hareket etmişler. Nedir? 4 tane büyük emir var Kur'an-ı Kerim'de. Hatta 5 tane. 4'üne fiziki ceza var, 5.sine sembolik ceza var. Öldürmeyin, çalmayın, iftira atmayın, zina etmeyin. Bu imparatorlukların hepsinde bu dördüne de aykırı hareket edildiğini görüyoruz. Cariye adı altında zina hayatı yaşandığını, evlenmeden kadınları savaşta esir düşürüp getirip bir odaya hapsedip onlarla birlikte olunduğunu <clears throat> görüyoruz. Böyle bir şey İslamiyet'te yok ki. Babadan oğula geçme, bebek boğdurma, kardeş katli, devşirme sistemi, insanları evlerinden devşirip atlarını değiştirip ailelerini, bunların hiçbirisinin İslamiyet'te yeri yok. Beşincisi de sembolik ceza öngören emirdir. O da kenz yatmayın, servet biriktirmeyin, para yığmayın emridir. Bunun da ihlal edildiğini görüyoruz. Babadan oğula geçme saltanat sistemleri, soy imparatorluğu kurulduğunu, hanedanlıklar oluşturulduğunu görüyoruz. Bunlara İslam diyemeyiz. Bunların İslam'la bir alakası yok. Ancak bu saltanat rejimleri İslam'ı kullanmış olabilirler. Lakin istismar etmek için de her din kullanıldığı gibi İslamiyet de bunlar tarafından kullanılıyor. İran imparatorları Zerdüşt'ün dinini, Roma imparatorları, Bizans imparatorları, Hristiyanlığı, İsa'nın dinini, Müslüman imparatorluklar da Emevi, Abbasi, Osmanlı, Peygamber Muhammed'in getirdiği dini yayılma amacıyla kullanmışlardır. İstismar etmişlerdir. Onlardan yararlanmışlardır. Ama hayati hiçbir emrini yerine getirmemişlerdir. İşine yarayanları sadece almışlar. Eğer bu dinlerin dedikleri olsaydı yeryüzünde şu anda saltanat, hanedanlık, sömürü, hırsızlık, zulüm hiçbirisi olmazdı. Onların dedikleri yerine getirilmediği için bütün bunların olduğunu görüyoruz. Şimdi bu Talibanlar, IŞİD'ciler bütün bunlardan ders çıkaramıyorlar. Taliban hareketi yüzeysel düşünen, aklı kıt, kaba bir Sünni, Hanefi din hareketidir. Onların dünyaya kafaları basmıyor. İnsanlık tarihi okumuyorlar, sosyoloji okumuyorlar, felsefe okumuyorlar, fizik, kimya, Astronomi okumuyorlar. Okusalar bile bunları istismar etmek için okuyorlar. Bunlardan yararlanmıyorlar. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Elimizde hak, din var, Kuran var diyorlar. Kur'an'ı da yanlış anlıyorlar. Çünkü bu kıt kafayla, bu dar kafayla elinde Kuran olsa ne olacak? Bu sefer Kur'an'ı fanatik bir şekilde yorumlarsın. İnsanların bir inanca sahip olmadan önce insan olarak iki şeye sahip olmaları gerekir. Bu iki şeye sahip olan insanlar Müslüman olduğunda iyi Müslüman, Hristiyan olduğunda iyi Hristiyan, ateist olduğunda iyi ateist, deist olduğunda iyi deist veya mecusi olduğunda iyi mecusi. Şu iki insani özellik hepimiz bir insan olarak bizde olmalıdır. İnsani özellikten bahsediyorum. Dini özellik değil. Bir, kesin inançlı olmamak. İki, demokrat olmak. Ne demek bu ikisi? Bu ikisi de Talibanlarda yok. İşitçilerde yok. Kesin inançlı olmak demek, hakikat bende ve inandığım şey %100 doğru demek. Başkasının doğru olma ihtimali yok demektir. Bütün doğruları ben temsil ediyorum. Bana karşı gelen hakikate karşı gelmiş olur demektir ve buradan fanatizm doğmak zorunda. Çünkü kesin inançlı bir insan fanatik olmak zorunda. Eğer kesin inançlı %100 bir şekilde Allah vardır diyorsanız siz bir fanatiksiniz. Çünkü yok diyene karşı acımasız olursunuz. Çünkü %100 diyorsun. %99 deseydin doğru. %1 olabilir. İhtimal vardı. Ama hiçbir karşı ihtimal bırakmıyorsun. %100 diyorsun. Kim %100 bir şeye inanıyorsa fanatiktir. Aksine karşı fanatik olmak zorunda. Değilse o dediği %100 doğru değildir. Aynı şekilde %100 Allah yoktur dediği zaman da fanatik olmak zorundasın. Vardır diyenlere karşı acımasız olmak zorundasın. Çünkü %100 diyorsun. Hakikat %100 bende diyorsun. O halde kesin inançlı olmamak lazım. Hiçbir konunun kesin inançlı olarak ele alınmaması gerekir. Allah'a bile %100 kesin inançlı bir şekilde inanmamak gerekir. Aynı şekilde Allah'ın bile %100 kesin bir şekilde yok olduğunu söylememek gerekir. Kesin inançlılık, toleranslı olmak gerekir. Daha mütevazi olmak gerekir. O da olabilir. Ama ben bunu tercih ediyorum demek gerekir. İkincisi de insanların demokrat olması lazım. Talibanlarda bu da yok. İşitçilerde Taliban, demokrat ne demek? Fanatik olmamak demektir. Yani %100 benim dediğim doğrudur. Diğerinin doğru olma ihtimali yoktur dediğiniz zaman ona karşı fanatizm gelişiyor. Bunun zıttı ne o zaman? Bunun zıttı demokrat olmaktır. Yani başkaları da haklı olabilir. Ama şu anki görünür deliller ışığında ben haklıyım. Ama başkası da haklı olabilir. Delilleri karşılaştırmak lazım. Hangisi haklıysa onu tercih etmek lazım demektir. Başkasına hayat hakkı vermek, söz hakkı vermek. Başkasını toleranslı, hoşgörülü değil. En önce başkasıyla kendini eşit görmek demektir. Demokrat bu demektir. Yani insanların Senin hoşgörüne, merhametine, güzelliğine, tebessümüne ihtiyacı yok. Bunlar biraz böyle yukarıdan bakanların tavrıdır. Hoşgörü, tolerans göstermek, iyi davranmak, güzel davranmak, merhametli olmak daha güçlü olanın zayıfa karşı geliştirdiği tutumlardır. Bunlar da tabii güzel insani hasletlerdir. Mesela hayvanlara karşı merhametli olmalıyız. Bizden zayıf olan çocuklara karşı sevgi dolu olmalıyız. Zayıfa karşı şefkatle yaklaşmalıyız. Ama insanların birbirine karşı bunlardan önce diğer insanları kendimize eşit görmemiz lazım. Demokrat tam budur. Önce eşit göreceksin. Beyazsan siyahları sana eşit göreceksin. Erkeksen kadınları eşit göreceksin. Batılıysan doğulları eşit göreceksin. Zenginsen yoksulları eşit göreceksin. Önce eşit göreceksin. İnanansan inanmayanları, inanmayansan inananları kendine eşit göreceksin. Eşit. İnsan olarak herkes eşittir. Demokrat bu demek. Buradan başlayacaksın. O zaman senin diğer insanlara karşı bir üstünlüğün olamaz. Öyle de olabilir, böyle de olabilir. Karar vermeye, anlaşmaya, neyin ihtiyaç olduğunu belirlemeye iş kalmış olur. Şimdi bunların da Talibanlarda eşitler olduğunu görmüyoruz. İnanmayanları kendine eşit görmüyorlar. Müslüman olmayanları eşit görmüyorlar. Gavur diyorlar. Hatta mezhep olarak öteki mezhepten olanları eşit görmüyorlar. Kadınları eşit görmüyorlar. Başka insanları kendilerine eşit görmüyorlar. Kendilerinde keramet vehmediyorlar. Bir yere kendilerini oturtuyorlar. Oradan aşağıya doğru bakıyorlar. Hükmetme, yargılama, asma, kesme, kırbaçlama, Allah'a inanmayanı cezalandırma, namaz kılmayana kırbaçlama hakkını kendinde görüyor. Korkunç bir şey. Bir defa Talibanların önce büyük cihat yapmaları gerekiyor. Ne demek bu? Rusya'ya karşı cihat, Amerika'ya karşı cihat. İyi güzel bunları yapıyorsunuz da sizin önce kendinize karşı cihat yapmanız lazım. Büyük cihadınızı tamamlamış olmanız lazım. Büyük cihat nedir? Kişinin nefsiyle, kendiyle yaptığı savaştır. Buna büyük cihat diyoruz. Büyük cihadını tamamlayanlar olgunlaşabilirler. Kendiyle savaş ne demek? Kendi tarihiyle, tecrübesiyle, kendi yaptıklarıyla, kendi görüşleriyle, kendi kesin inançlılığıyla, kendi fanatizmiyle mücadele etmesi demektir. Büyük cihat budur. Afganistan'ın şu anda bırakın Rusları, Amerikalıları, başkalarını, kendine karşı cihat yapması gerekiyor. Kendi gericiliklerine, kıt kafalılıklarına, dar görüşlülüklerine karşı kendilerinin içinden cihat yapılması gerekiyor. Bunların aşılması için. Bunu yapmadıkları takdirde eninde sonunda işlerinden bir muhalefet dalgası, yenilikçi muhalefet dalgası çıkacak ve Afganistan'ın gerçek ihtiyaçlarına cevap veremeyince ve ihtiyaçlarını başkalarından da giderebileceği kanaatine ulaşamayınca benim kimseye ihtiyacım yok, bütün hakikat bende dediği oranda da tarihten çekilecektir. Dönüş yasası, toplumların yükseliş ve çöküş yasası onlar için de geçerli olacaktır. Evet, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Hocam çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Kürsü TV'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.